Merhaba, ben Edip. Ee, geçenlerde bir video astım. Türkiye dört ayda P K K'yı bitirebilir. Orada yedi madde öneriyorum. Lütfen baştan sona izleyin. Ee, sanıyorum otuz sekiz dakika. Ee, orada vurgulamayı ihmal ettim veyahut da vurguladım ama millet anlamıyor. Onun için ben burada e, <laughs> e, sebzeler ve meyvelerle izah edeceğim. Çünkü ırkçılık öyle bir şey ki, hastalık ki çocukluktan beri başlıyor. Beyine sokuluyor böyle virüs olarak. Ondan sonra insanlar çocuklaşıyor yani. En koca böyle profesör, profesör falan görüyorsun. Irkı söz konusu olunca bir insan aptallaşıyor, salaklaşıyor. En ilkel, en saçma sloganları söylüyor, marifet zannediyor. Yani onun için ben burada e, çocukluk yıllarına götüreceğim sizi. <laughs> Eğer kafanızda o virüs varsa. Hani göğsünüzü gererek ne mutlu Almanım diyene, ne mutlu Kürdüm diyene, ne mutlu Türküm diyene, işte biz böyleyiz falan filan diye havalara giriyorsa, varlığım İspanyol varlığına armağan olsun, varlığım Ugandalılar veya da ne bileyim ya işte <laughs> koy yani X, Yahudi varlığına armağan olsun, varlığım Ermeni varlığına armağan olsun, varlığım Türk varlığına armağan olsun, varlığım Kürt varlığına armağan olsun. Bu tür böyle sloganlarla veyahut da bir Ermeni dünyaya bedel, bir Sırplı dünyaya bedel, bir Yahudi dünyaya bedel, bir Türk dünyaya bedel gibi sloganlarla yetişmişseniz elbette biraz çocukluk döneminde ilkel, yani I Q düzeyi yirminin altında falan bir durumdasınız bu sloganları söylediğiniz vakit. Başka konularda çok zeki olabilirsiniz, hatta profesör olabilirsiniz. Ama iş bazen dine gelince, duyguya gelince, hormonlara gelince insanlar aptallaşıyor, sarhoşlaşıyor. Onun için rehabilitasyon olarak sizi geriye götüreceğim çocukluk dönemine. İşte böyle böyle yemekler, meyveler, sebzeler, bunlarla biraz izah etmeye çalışacağım. Umarım anlayacaksınız. Öyle maalesef. Yani <laughs> böyle bir şeye gerek var. Şimdi burada ne var? Ee, bakalım. Burada Türkiye haritası koydum. Türkiye haritası, burada çeşitli meyveler, sebzeler var. Hepsi birbirinden güzel. Hepsinin ayrı bir özelliği, nimeti var. Buradakilerin hepsini de severim. Hepsi de aynı ümmetin, meyve ve sebze, bitkiler ümmetinin üyeleri bunlar. Hepsi kardeş yani. <laughs> Bir noktada bunlar bir Ademleri ve Havvaları vardı bunların, tamam mı? Biz de akrabayız bunlarla. Bunların genetik yapısıyla bizim genetik yapımız, kodumuz arasında çok benzerlikler var. Hatta bir ara e, çok hayret etmiştim. Yani bir e, Pirinç tanesinin genetik yapısıyla insan genetik yapısı yüzde elli bir ortaklık var. <laughs> İnanılmaz bir şey ya, pirinç böyle bembeyaz böyle bir taş parçası gibi bir şey. Ama onun bir genetik kodu var. Neyse. Şimdi herhangi bir ırka falan haşa hakaret yapmıyorum. Sadece belli sebeplerle burada patatesi e, şey büyük olduğu için, gerçi biber olacaktı. Ama buna kolaylıkla Türk bayrağı koyabileceğim için bakalım delik açabilecek miyim? Tamam, Türk bayrağı diktim buraya. Bu patates diyelim ki Türkleri temsil ediyor. Biber Kürtleri temsil ediyor. Büyüklüğü şey etmesin yani sayıya göre değil. Yoksa patates daha büyük olması lazım veya biber daha küçük olması lazım. Diyelim bu erik de Arapları temsil ediyor. Türkiye'de üç tane azınlık. Aslında Lazlar da var, Gürcüler falan var. Gerçi onlar asimile olmuş. Hatta çoğu dillerini kaybetmişler ve zaten öyle bir şeyleri kalmamış. Yani herhangi farklı bir kültürleri falan pek kalmamış. Kalmışsa da pek umurlarında değil gibi geliyor ama bunlar biraz umurlarında gibi geliyor. Şimdi diyelim ki bu patates, biber, Kürt. Burada da biber var. Burası diyelim ki Suriye. Burası Irak. Burada da biber var. Biraz hafif renkleri, dil e, lehçeleri farklı. Hatta şu İran'ın orada da biber var. Koca biber, İranlılar, bunlar farklı bir biber. Ee, burada da ufak patatesler var. Türkler var. Ee, bu, bu niye buraya geldi? Bu patatesi Avrupa'ya götüreyim. Ondan sonra şu Kıbrıs'ta daha ufak patates var. Yani büyüklüğüne bakmayın. Tabii başka meyveler de var burada, mesela Rumlar. Ee, erik neydi? Arapları diyelim temsil ediyor. Burada erikler var, erikler var. Erikler Kuzey Afrika'da. Burası da Avrupa. Ha, görmüyorsunuz, bu avokado var. Aa, Avrupa'da işte böyle acayip ırk var. Bu da şeftali ama hepsi kardeşimiz. Bu da ne, nedir? Armut. Hatta şey var, muz da var burada. Aa, Rusya diyelim ki soğan. <laughs> O da burada. Aa, şimdi diyelim ki şu şey patates, buraya patatesiye dedi. Patatesistan ülkesi. Ve burada kardeş olarak geçiniyorlardı bunlar. Bir ara, gerçi Patatesistan'dan önce bazı ufak şeyler vardı ama genelde hepsi belli bir firavunun, sultanın zulmü altında köle olarak yaşıyorlardı yani. Ee, kapı kulu işte, ağası, yeniçeri, meniçeri. Yeniçerilik de yapmıyorlardı ama işte böyle Çalışıp şey diyorlardı, vergi veriyorlar devlete, işte hepsi padişahın kulu şeklinde birbirleriyle kavga etmiyorlardı. İlk başta ettiler yani Türk şeyleri, beylikleri birbirlerini öldürdüler, katlettiler falan. Sonra bir beylik, Osmanlı beyliği dedi ki ben en güçlüyüm falan. Neyse oraya girmeyelim. Şimdi diyelim ki bu patates zaman ilk başta biberin varlığını kabul ediyordu. Bunun varlığını da kabul ediyordu. Diyordu tamam sen bibersin, ben patatesim ama ikimiz de sebzeyiz, meyveyiz, e, kardeşiz. <laughs> Ama sonradan bu patatesin kafasına her nereden sokulduysa dendi ki patates. Sen bundan sonra burayı patatesistan diyeceksin. Patatesiye diyeceksin. Ve bundan sonra e, patatesistan e, patateslerindir diyeceksin. Ne mutlu patatesim diyene diyeceksin. Ve oradaki herkese, vatandaşların hepsine onu diyeceksin. O dedirteceksin. Tamam. Çok hoş gibi geliyor bana. Herkes patates diyorsun. Bibere diyorsun ki ulan sen biber değilsin bundan sonra. Sen patatessin. Hatta sen okullara gideceksin. Senin çocukların ne mutlu patatesim diyene diyecek. Bu biber, patates. Ve aynı zamanda sen patatesçe konuşacaksın. Biberce konuşmayı yasaklıyorum. Ondan sonra çocukların da varlığın patatesin varlığına armağan olsun diyecek. Patates. Tamam. Patates. Tamam. Aslında bu biberler çok. Bazıları hakikaten korkudan patatesim demeye başlıyorlar. Bir kısmı da inanmaya başlıyor. Aynaya bakıyor, gerçi biraz farklı görüyor. <laughs> Biberce konuşuyor annesi mannesi falan. <laughs> Annesi patatesçe de anlamıyor. Ama kendisine patatesim demeye başlayan bazıları çıkıyor. Ama bazıları patatesim demek zorunda kaldıkları halde kendi kendilerine diyorlar ki hayır ben biberim, ben patates değilim. Şimdi ne oluyor? Bu patates diretiyor. Hatta bakıyor ki biberin içi, biberin bir kısmını, biberlerin bir kısmını kandıramıyor. Şey edemiyor, asimile edemiyor. Hatta biberce konuşmaya devam edenleri falan var. Onları bir ara katlediyor, sürüyü mürüyü falan. O da pek şey etmiyor. Ondan sonra yasaklıyor. Ve her e, biberceyi yasaklıyor. Dünyada ilk kez bir sebzenin, meyvenin dilini yasaklayan bir ülke oluyor. Ama bu da yaramıyor. Bunları hapishanelere falan sokuyor. Ta bu biberler isyan etmeye başlamadan önce, bin dokuz yüz seksen dörtten önce.
Bunları cezaevlerine sokuyor, işkenceler ediyor, biberleri böyle kesiyor, doğruyor falan filan. Bir kısmını haşlıyor falan. Ondan sonra kuyruklu biber diye hakaret ettikleri de oluyor. Bir kısım biberleri iyice böyle şeye, fakirliğe mahkum ediyor falan. Hatta diyor biber diyor, eğer sen patatesim dersen sen her şeyde olabilirsin. Hatta başbakan bile olabilirsin. Yeter ki biberliğini inkar et, biberce konuşma, biberim deme. Ben patatesim de tamam biz kabul ederiz. Bunu şeyden biberler de oluyor ama sonunda bu biberlerin bir kısmının canına tak diyor. Yeter ulan kendimizi inkar etmemiz. Bu patates çok fazla oldu artık. Bize hele bu kadar işkence yaptı, bok yedirdi falan. Yeter ulan, biz biberiz ulan. Bizim farklı bir tadımız var, farklı bir rengimiz var. Biz turuncuyuz, o ne rengi oluyor bu? <laughs> İşte bir renk. Ee, neyse öyle bir şey. Ondan sonra bir iç savaş başlıyor. İşin ilginci bu patates diyor ki, peki biber soruyor patatese diyor, patatesin tarifi ne? Vallahi diyor patates kendini patates hissedendir. Kim kendini patates hissediyorsa patates. E bu diyor ben kendimi patates hissetmiyorum. Yok. Hissetmek zorundasın. Ondan sonra tabii ki kendini Türk hisseden Türktür falan. Ama bu yutmuyor, geçmiyor. Ondan sonra patates yeni bir şey gidiyor. Patates diyor Türkiye Cumhur, özür dilerim, Patatesiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı olan herkes bir patatestir diyor. İyi, bir, çok güzel bir tarif. Ben de o zaman patatesim. E sen de patatessin. Sen aslında patates patatessin. İki kere patates. Hem böyle patatessin, gerçekten patatessin. Hem de bu haritanın içinde olmak yönüyle bir patatessin. Sen iki kere patatessin. Ben sadece bir kere patates, bu da patatesim diyor. Öteki zaten umurunda olmuyor. İyice umurunda değil diyor. Ben patates olsam ne yazar, soğan olsam ne yazar? Umurumda değil, zaten benim dilim yok falan. Ama öteki ufak böyle şey olanlar bibere de kızıyorlar. Ulan sen tabii o, uy patatesi, uy patatesi en büyük. Sen kim oluyorsun ki karşı çıkıyorsun patatesi falan. Ama bu arada bir bakıyorsun patates buradaki küçük patatese de patates diyor ve savaş ilan ediyor. Hem de böyle çok zor durumda olmasına rağmen su yok mu yok, patates böyle büyüyemiyor falan. Ama bu arada bu patates hatta biberleri de yanına alıyor zorla. Askere alıyor. Hatta biberlerden topladığı vergilerle buradaki patatesi bölmek için, özür dilerim patatesi diyorum. Buradaki küçük adada e, patatesle başka meyve var burada. Bunları birbirinden ayırmak için, bölmek için o şeyi, o ülkeyi gidiyor ve bu buradaki küçük patatesi bir bakıma otonomi kazandırıyor. Hmm.
İyi de biber soruyor güzel kardeşim. Hani patatesin tarifi neydi? Bu harita içerisinde olanlardı ama bu bu haritanın sınırları içinde değil. Bu, bu, bu ne niye patates dedin ki? Hani patatesin tarifi Patatesiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıydı. E bu Patatesiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı değil. O işte bizim soy birliğimiz var. iki bin beş yüz yıl öncesine giden soy birliğimiz var. Patates şeyi. Aslında biz böyle bir acayip böyle çok cengaver, çok böyle üstün bir ırkmışız. Hatta böyle kurtların e, sütünü içmişiz falan. Biz böyle işte falanız. İyi güzel de buradaki patatesleri niye şeyde patates diyorsun? Onlar da, e onlar da patates. Ama onlar vatandaş değil. Hmm, çok ilginç. Peki diyor bu biber, bak benim buradaki biber kardeşim gaslandı. Gaz, gaslandı, gaslandı. Bak burada diyor beş bin tanesi Halepçe'de doğrandı, öldürüldü bu biberler. Sen niye, madem ki beraberiz, biber, biberler de patatesli. Peki buradaki patateslere, madem ki şeydeki patateslere, Kıbrıs'taki patateslere yardım ediyoruz. Türkmenistan'daki patatesler için, Almanya'daki patatesler için, hatta Bulgaristan'daki patatesler için kıyamet koparıyoruz. Onların patatesçe konuşmasına engel olunca acayip yakınıyoruz, ona faşizm diyoruz. E peki buradaki e, biber patatesler <laughs> veya patates biberler zulmedilince niye buna yardım etmedik? Niye Saddam'a karşı ses çıkarmadık, onu katil olarak ilan etmedik, ambargo koymadık, bir şey yapmadık o zaman, ses bile çıkarmadık. Hmm, valla onlar aslında patates değil, onlar biber. İyi de ben biberim ama sen bana patates demek zorunda bırakıyorsun. Valla sen <laughs> hot, zot, konuşma. Neyse, işte böyle, durum bu. Patates, biber. Patatesin sözü geçer çünkü patates şanlıdır, neciptir. Peygamber bile övmüş uyduruk bir hadiste. Patates bölmeyecek. Ülkeyi böldürmeyecek. E güzel kardeşim, biber diyor ben ülkeyi bölmek istemiyorum. Alakası yok. Aynı ülkede birlikte yaşayalım. Evlenmişiz, hatta benim bibercikler bir sürü İstanbul'da, İzmir'de zaten çoğu böyle köyleri yıkılmış yakılmış senin patatesler tarafından. Ee, nedir? Ee, üniformalı patatesler tarafından. Ben ayrılmak istemiyorum. Ayrılmak değil ama en azından bu ülkede ben de biber olarak yaşayayım birlikte. Hem de böyle farklılıktan kuvvet doğar. Yani güzeldir. Farklı çeşitli meyveler, vitaminler iyi bir şeydir.
Hem de üstelik sen Müslümanım diyorsun, hani peygamber adına hadis bile uyduruyorsun. Kardeş katillerini övmek için falan. E güzel kardeşim, Kur'an'da diyor ki farklı ırkta olmanız, kırk dokuzuncu surenin on üçüncü ayeti, farklı kabile olmanız, farklı boy olmanızın herhangi bir önemi yoktur. Önemli olan birbirinizle tanışmanızdır. Yani bu e, <laughs> sizi bu şekilde yarattı ki birbirinizle tanışasınız. Farklılıklarını görüp birbirinizi takdir edesiniz. Üstünlük ancak takvayladır. Ancak e, yanlışlardan, kötülerden, kötülüklerden uzaklaşmalıdır. Yani neyse işte bu sentez yapıyor. Diyor ki ya ben patates artı İslam sentezi yaptım. Patates artı İslam sentezi. Biber diyor ki güzel kardeşim bak patates tarifine uymuyor. Senin e, anayasada yaptığın <laughs> tarife uymuyor senin patates. Çünkü bazen sebze patates alıyorsun, bazen biberleri de patates kabul ediyorsun. Bazen e, böyle karıştırıyorsun. Bazen diyorsun ki hissetmektir. Bazen ta iki bin beş yüz yıl öncesindeki toprağın altındakilere gidiyorsun, diğer patateslere. Ee, Bazen bir inanç gibi yapıyorsun. Peki bunun amentüsü nerede? Kim yazdı? Nerede? Yani sentez yapabilmesi için aynı şeyler olması lazım. Sen plastikle altını sentez yapamazsın. Plastikle e, demiri birbirine sentez yapamazsın. Anlatım, anlatıyor muyum? Yani birbirleriyle bileşim yapabilmesi lazım bunların. Aynı cinsten olması lazım. İşte bu kardeşim. Yani bütün mesele Türkiye'de eğer Kürt problemi hala varsa Türkiye'nin her tarafında ne mutlu Türküm diyene var. Zenciler bin dokuz yüz altmışta isyan ettikleri vakit böyle isyanlar vardı, dükkanlar yakıyorlardı, polislerle çatışıyorlardı. Terörist olarak damgalandılar zaten o zaman beyazlar tarafından. bin dokuz yüz altmışların bir Amerika'sını bir inceleyiniz. Martin Luther King şu anda kahraman olarak anılıyor, terörist lideri olarak anılıyor. Ki o adam <laughs> yani bebek katili de, de, deniyor mu denmiyor onu biliyorum ama terörist olarak. Ki Malcolm X falan vardı, onlar da terörist. Black Panther falan, onlar arasında çok şiddeti kullananlar vardı. Ama Martin Luther hiç şiddet kullanmadığı halde yine terörist olarak damgalandı. Ne oldu sonunda? Haklarını aldılar. Gerçi ekonomik haklar bakımından hala geride ama e, ırk olarak artık ayrımcılığa tabi tutulmuyorlar devlet tarafından. Ama şeyler yok. Yani şu anda eğer beyazların e, işte tuvaleti, zencilerin tuvaleti gibi bir ayrım yapılırsa kesinlikle büyük bir isyan olur. Veyahut da her tarafa ne mutlu Anglo'yum diyene, ne mutlu Anglo-Saksonum diyene bir yazılar olsa büyük bir isyan olur.
Veyahut da Meksikalıların dili yasaklansa Amerika'da kesinlikle Meksikalılar büyük bir isyan eder. Hepsi böyle yani ellerine silahlar alır, şeyler için kavga ederler. Amerika aptal değil. Yani bir ara öyle yaptı, bir baktı ki belli bir noktadan sonra gitmiyor. Sonra da değiştirdi. Yani Türkiye'de eğer diyorsun Kürtlerin hakları verdik, verdik, verdik. Vermedin sen, aldılar Kürtler. Aldılar. Sen zorlandın verdin, parça parça verdin. Hiçbir vakit o hakları vermek için siz sokaklara dökülmediniz Türk kardeşlerim. Hepiniz demeyin, şimdi istisnalar var ama çok büyük bir azınlık. Çoğunluğunu siz her hak isteyişlerinde direttiniz. Dillerini konuşma, çocuklarına o isimleri koyma haklarını bile yadırgadınız onları istediği vakit. Bölücü dediniz. İnsani haklarını istedikleri için. Yalan söyleme, aynaya bak, Allah biliyor senin ne yaptığını. E ne yapıyorsun? İşte haklarını verdik falan filan yani. İşte aldılar, zorla aldılar. Direterek aldılar. E yeter artık, verdik bütün hakları. Değil. Her tarafta hala Kürtlere hakaret ediliyor. Ne mutlu Türküm diyene her tarafta, her yerde. Her devlet dairesinde var, parklarda bile var, okullarda var. Al bugün bir şey, bir okulda e, varlığım Türk varlığına armağan olsun. Varlığım işte biber varlığına, patates varlığına, elma varlığına armağan olsun gibi bir şey. Bunu e, okul şey etmemiş, müdür e, söyletmemiş bir okulun müdürü. Bunun için bir sürü şey var, protesto var. E demek ki o kadar müthiş bir ırkçılık var Türkiye'de ya. Sen kim oluyorsun ki Kürdün çocuğuna, Arap'ın çocuğuna kendini senin ırkına şey ettirecek, armağan ettirecek. Hem onun varlığını inkar ettireceksin, hem de onu kendine kurban yaptıracaksın. Yok öyle beleş yok. Onun için bu söylemler kesinlikle kaldırılmalı Türkiye'den, yasaklanmalı devlet tarafından. Bunlar ırkçı söylemler. Türkiye'nin en büyük gazetesi hala bölücü bir manşet taşıyor. Türkiye Türklerindir diye. Ne demek? Biz Kürtlerin varlığını, Arapların varlığını, başka ırkların varlığını kabul etmiyoruz demektir. Bu kesinlikle başlı başına bölücülüktür. Zaten Türkiye'deki bu iç savaş, ki iç savaş adını koyalım, bunu ortaya çıkmasının nedeni işte bu bölücülüktür, bu dayatmadır. Bu dayatmayı Amerika yapsa şeylere, Meksikalılara, Amerika paramparça olur. Bitti. Biraz ibret alın. Oldu mu? Umarım bu patates, domates, domates yok bulamadım. Aslında neyse. Yani herhangi bir meyveyi seçebilirdik. Meyve seçimi konusunda lütfen beni suçlamayınız. Yani belki de patates, patates en sevdiğim sebzelerden birisidir. Şey etmeyin, alınmayın yani patates. Çünkü patatese bayrak iyi dikiliyordu. Bir de patateslerin çoğu hani en kıymetli şey toprağın altında ya, hani genellikle biz Fatihlerin, Ulubatlı Hasanların falanların torunuyuz. Hep böyle geçmişi ta Hulagu, Cengiz Hanları anıyorlar yani, bu ırkçı şey var ya.
Irklarıyla övünenler patatesler gibidir. Çünkü en değerli kısımları toprağın altındadır. O yönden de biraz uyuyor e, faşist Türkleri şey etmek için. Tabii Türklerin içerisinde çok e, barışçı, ırkçılığı reddeden insanlar var. Elbette o insanları kesinlikle tenzih ederim bunda. Ama burada benim amacım Türkiye'de maalesef en çok ses çıkaran, gürültü koparan ve, ve gıdıklanan, e, ulusal duydukları sürekli gıdıklanıp savaşa teşvik edilen ve Türkiye'yi bölmeye yönelik bu politikayı devam ettirme. otuz yıldır palavra atılıyor size. otuz yıldır eseceğiz, keseceğiz falan filan bitirdik işte üç beş kişi falan palavra. Hep yalan atıldı. Hep o yalanı yuttunuz. Çünkü sürekli devlet propagandasına beyninizi şey ettiniz. Ee, kabloyla bağladınız. Sürekli o propagandaları yuttunuz. Tutup da başka şeyleri dinlemediniz. Düşmanınızı bir dinleyin. Bakalım onun derdi ne? Onun problemi ne? O gerçekten de iddia ettiğiniz gibi canavar mı? Belki de değil. Belki de yalan atılıyor size. Amerikalılar da öyle. Amerika'daki soykırımı yapmak için Kızılderililerin Kızılderililer savages dediler. Barbar bunlar. Kötülediler. Onları insanlık dışı yaptılar. Yani sen terörist diyorsun ya Kürt çocuklarını öldürmek için. Yüzlercesini öldür. Terörist öldürdük. Böcek öldürmüş gibi bir şey. Bu ülkenin çocuğunu öldürüyorsun bu insanları. Bu insanları niye daha çıkarttığını sormuyorsun bile. Utanmaz herif. O binlerce Kürt anasının şeyini hiç umurunda bile değil onlara acısı. Bir sürü Türk anasının acısı da niye bundan? Bu faşist politikanın devamından kaynaklanıyor. Devletin problemi olay. Devlet bunu çıkardı bu problemi ve devlet çözmesi lazım. Topu atamaz işte taca. İşte P K K bırakmıyor bizi. Bir yandan P K K işte üç beş haydut de, terörist de, bir yandan da onların dümen suyuna git. Ha o bizi bırakmıyor. Biz koca devlet Türkiye'ye barış getiremiyoruz. Çünkü bu birkaç tane bir şey etmiyor. Değil, alakası yok. Sil. Ne mutlu Türk'üm diyene çıkar. Çünkü bu kavgayı, savaşı çıkaran sembollerden, sloganlardan birisi bu. Bu ırkçılıktır. Biber patates değil. Biberi kabul et.